Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'nin yedek kadrosunda kimler yer alıyor? Ve bu yedeklerden hangileri Survivor 2025'e hangi günlerde dahil olacaklar? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşacağım. Ondan önce bildiğiniz üzere bu akşam Survivor'da bir yetenek yarışması var. Ve çok renkli ve eğlenceli anlar bizleri bekliyor. Konumuza geri dönersek Survivor 2025 yedek kadrosunun açıkçası net olarak kimlerden oluştuğu açıklanmadı. Ve bunun net bir bilgisi yok. Fakat kadroda yer alması beklenilen ve yer aldığını düşündüğümüz bazı yarışmacılar var. Ve gelen bazı bilgilere göre Yunus Emre Karabacak, Hikmet Tuğsuz, Elif Şadoğlu, Yiğit Poyraz, Osman Can ve Çılgın Sedat gibi yarışmacılar bu kadroda ve yedeklerden gelmek için bekleniliyorlar. Fakat Turabi, Atakan ve Aleyna Kalaycıoğlu gibi yarışmacıları da sosyal medyada bayağı söyleniliyor ve bu isimlerin de gelme ihtimalleri var. Fakat ben bu isimlerden Atakan'ın gelme ihtimalinin birazcık daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Kadroya geldiğimizde ise bu kadrodan kimlerin Survivor'a dahil olacağı ile ilgili bazı söylentiler ortada dolanıyor. Bu isimlere baktığımızda büyük ihtimalle Şubat ayının ortalarında Yunus Emre Karabacak, Hikmet Tuğsuz, Yiğit Poyraz, Çılgın Sedat ve Osman Can beşlisinin Survivor'a dahil olacağı ve bu isimlerin Dominik'te olduğu söylentileri geliyor. Kadınlara geldiğimizde ise kadınlardan beklenmedik bir yarışmacının geleceğini tahmin ediyorum. Fakat gelen bilgilere baktığımızda Elif Şadoğlu ve Aleyna Kalaycıoğlu'nun ismi çok daha fazla söyleniliyor. Fakat net bir bilgi vermek istersek çok büyük ihtimalle 9 veya 12 Şubat gibi Yiğit Poyraz, Osman Can ve Yunus Emre'nin Survivor'a dahil olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Paylaştığımız kadarıyla bu kadrodan kimlerin Survivor'a dahil olmasını istersiniz? Veya sizce bu kadroda kimler yer almalı? Yorumlarda kendi tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.